Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene çok çok harika bir sindirim sistemi sorusu ile sizlerin karşısına çıkmış bulunmaktayız abicim. Bak şimdi burada sindirim sisteminde bunların hani e, sindirilecek olan besinlerinin nerede başladığı, nerede bittiği hakkında soru var. Önce şunu bileceğiz. Bak sindirim ağızda başlar değil mi? Ağızda üç çift tükürük bezi vardır. Gördüğünüz gibi çene altı, kulak altı, dil altı olmak üzere. Bu tükürük bezleri hem ağzı nemli olarak kalmasını sağlıyor, hem tatları almasını sağlıyor. Seröz olan mesela çene altındaki serözdür. Yani maddelerin tadını almasını sağlayan budur. Bir de kulak altında amilaz denilen bir enzimi salgılayan tükürük bezi vardır. Bu amilaz da karbonhidratların sindirimini başlatan enzimdir. Bak ağızın pH'i yedi virgül sıfır olduğu için ağızda karbonhidratların sindirimi başlar. Ağızda nişasta dekstrine kadar, artı maltoza kadar, artı çiğnemeden yutanlar için nişasta şeklinde mideye gelir. Bak şimdi çeneyi hareket ettirdiğin zaman mide hemen hop mideyi uyarır. Vagus siniri. Vagus siniriyle mide uyarılır. Mideden gastrin denilen bir hormon salgılanır. Gastrin mide öz suyunu salgılattırır. Mide öz suyunun içerisinde pepsinojen ve e, işte hidroklorik asit vardır. Hidroklorik asit pepsinojenin ojenini atar, pepsini meydana getirir. Yani aktif enzimi meydana getirir. Ve bu pepsinle de midede proteinlerin sindirimi başlar. Bak proteinleri başlarsın sindirmeye pepsinle birlikte tripeptite gelirsin. Veya işte polipeptite gelirsin. Küçük polipeptitlere gelirsin. Tamam mı? Yani polipeptitlere geliyorsun. Yani ne demek polipeptit? Amino asit, amino asit. Bak amino asit gördün mü? Amino asit, amino asit dizilimleri veya pepton, tamam mı? Denir toplamına birden. Bak işte polipeptit budur. Gördün mü abicim? Bak burada peptit bağları var. Burada peptit bağları var. Bu hale getirir. Yani midede proteinlerin sindirimi olur. Çünkü midenin pH'i iki virgül dörttür. Sadece burada pepsin enzimi çalışır. Ondan sonra gelir bu sefer şeye, İnce bağırsağı. Bak onu da böyle çiziyorum. Şurası mide. Şurası ince bağırsak. Gördün mü? Şurası ince bağırsak. Mide, midenin pH'i iki virgül dörttü. Bak şimdi sindirime yardımcı iki tane organ var. Birincisi kar, şey karaciğer. Karaciğerin yapmış olduğu sıvıya safra denir ve bu safrayı safra kesesine gönderir, depolar. Safranın içerisinde yağları sindirecek olan, mekanik olarak sindirecek olan safra tuzu vardır. Bak burada daha detaya girmiyorum. Sadece sindirmeyle işe giriyorum. Safra tuzu bulunur. Bak safra kesesinden koledok kanalıyla safra tuzu buraya gelir. Yağları mekanik olarak sindirir. Bak yağları mekanik olarak sindiriyor. Daha sonra pankreastan gelen amilaz, Lipaz, tripsinojen, kimotripsinojen, D N Az, R N Az, karboksipeptidaz gibi enzimlerle mesela amilazda karbonhidratların sindirimi devam eder. Lipazda yağların sindirimi başlar ve biter. Bak şimdi şunu böyle bileceğiz. Bir, o zaman yağların sindirimi ince bağırsakta başlayıp ince bağırsakta biter. Karbonhidratların sindirimi ağızda başlar, ince bağırsakta biter. Proteinlerin sindirimi midede başlar, ince bağırsakta biter. Görüyor musunuz? Bakın yağlarınki safra tuzuyla mekanik, lipazla kimyasal, hop yağları burada bitirdim. Karbonhidratları ağızda başlattım, burada bitirdim. Yani burada bitirdim dediğim ince bağırsağın geri kalan kısmında da devam eder. Orada da biter. Midede başlayıp ince bağırsakta bitecek olan da proteinlerdir. O zaman şöyle bakıyorum. Bir. Sindirime uğradı. K L M sindirim kanalı bölümleri verilmiş. Bak şimdi buna göre hangisi kesin olarak doğrudur demiş. Bak B, L ne olabilir bu? L ince bağırsaktır. Bir kere ince bağırsaktır ve bu yağdır abicim, değil mi? Yağlar sadece bir yerde başlayıp bir yerde bitiyordu. Doğru mu abicim? Bak yağlar sadece bir yerde başlayıp bir yerde bitiyor. Bak bu kadar. O zaman B yağdır. Yağ, yağ. İnce bağırsakta başlayıp ince bağırsakta biter. O zaman L bölümü ince bağırsaktır. Eyvallah, doğrudur. B besininde ester bağı bulunur. Yağların arasında bulunan, yağların yapı taşı üç tane yağ asidi ve gliseroldü. Aradaki bağın adına ester bağı denir. Yağlarda ester bağı bulunur. Eyvallah, bu da doğrudur. A besini karbonhidrattır diyor. Bak A bir yerde başlayıp bir yerde bir son buluyor. Ama hangisi mide, hangisi ağız bunu vermemiş. Tam olarak vermemiş. O yüzden kesinlik veremem. Bu evet ağız da olabilir. M ağız dersen ağızda başlayıp ince bağırsakta son buluyordur. Bu, buna da diyebilirsin ama. C de buna da diyebilirsin. Bu da ağızda başlayıp ince bağırsakta son. Yani net bir şey yok. Birisi protein, birisi karbonhidrat ama hangisinin hangisi olduğunu vermediği için buna kesinlikle yorum yapamam. Ama olabilir deseydi alabilirdim. Tamam mı abiciğim? O yüzden hangisi kesin olarak doğrudur diyor. Gördüğün gibi iki, üç. L bölümü ince bağırsaktır. Hepsi burada son bildiğine göre. Ve B besini tek bir yerde başlayıp bittiğine göre burası kesinlikle şeydir, yağlardır. Ve yağların arasında ester bağı bulunur. Doğru cevabımız da Denizli olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz abiciğim. Hadi bakalım bir başka soruda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram'ı beğenmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın abiciğim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.